Bugün İl Sağlık Müdürlüğümüz yüz on iki acil hizmetlerine teslim edilen on dört ambulansın sembolik açılışını gerçekleştirdik. Aydın ilinde sağlık hizmetlerinde her geçen gün daha iyiye gitme noktasında önemli çalışmalar gerçekleştiriliyor. Bu ambulanslarla birlikte toplam ambulans sayımız yetmiş altıya ulaşmış durumdadır. Vakalara çıkış süresi de doksan dokuz saniye inmiştir. Araç yaş ortalamamız iki bin yirmi yılında beş nokta üç iken şimdi dört buçuğa düşmüştür. Bunlar hep Aydın'da vatandaşımıza sunduğumuz sağlık hizmetlerinin daha üst seviyeye çıkmasına katkı sağlayacak olan rakamlar olarak ifade edebiliriz. Hepinizin bildiği gibi Aydın'da önemli bir beklenti içerisinde olan şehir hastanesinin de ihalesi gerçekleşti ve yapımına başlandı. Bu da Aydın için önemli bir çalışma. Yenipazar Devlet Hastanesi'nin inşaatı tamamlandı ve şu anda hizmet vermeye başladı. Didim'deki Aile Sağlık Merkezi yüz on iki istasyonu geçici kabul aşamasında ve ilimiz genelinde de sekiz adet Aile Sağlık Merkezi yüz on iki acil istasyonu ihalesi yapıldı ve inşaatları devam ediyor. Hepinizin bildiği üzere son İzmir depreminden sonra Atatürk Devlet Hastanesi ek binasını boşaltmak durumunda kaldık. Vatandaşımıza sunulan hizmet kalitesinde bir eksilme olmaması adına İl Sağlık Müdürlüğümüzün koordinasyonunda yedi yüz metrekare konteyner alan şu anda çalışmaları planlandı. Şubat ayı sonu itibariyle bir aksilik olmadığı takdirde bunlar da gerçekleşecektir. Didim Devlet Hastanesi'nin ihalesi yapıldı, inceleme aşamasında devam etmektedir. Sağlık hizmetlerinin özellikle pandemi sürecinde olumsuz etkilenmemesi, daha iyi hizmet verilebilmesi adına İl Sağlık Müdürlüğümüze on beş adet panelvan araç kiralanarak teslim edilmiştir. Özellikle evde süreci geçirmek durumunda olan vatandaşlarımızın hastaneye intikalleri, onların aşılanması gibi birçok konuda önemli çalışmalar ve hizmetler de bu kapsamda yürütülmektedir. Bunun gibi birçok noktada önemli çalışmalar yapılmıştır. Sadece
Yok. Yok mu?
Hayırlı olsun.
Sayın Vekilim, Sayın Valim.
Hayırlı olsun. Kazası belalı diliyorum.